Merhaba, iyi günler. üç Haziran iki bin yirmi beş. Bu değerli gazeteci, yazar Yaşar Aksoy'un, öğretmenimin başkanlığı yaptığı İzmir Halkevi'nin koleksiyon değerinde bir hatırası, bir küçük, küçük haber. Bunu zamanında kesmişim, saklamışım. Bu kadar büyük felaketlerin içerisinden, kiracılık döneminden, mal sahipliği, ev sahipliği döneminden inişi çıkışlı, zikzaklı bugünlere ulaşmış. Benim için harika, kutsal bir belge. Benim ve arkadaşlarımın hepsini saygıyla, hürmetle anıyorum. Ölen arkadaşlarımıza da, onlara da artık onlarla beraber güzel anılarımız oldu. Güzel yıllarımız geçti. Onları da hürmetle anıyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Onlardan çok şey öğrendim. Olgunlaşmamı, derinleşmemi hep değerli arkadaşlarıma, akrabalarıma, öğretmenlerime borçluyum. Etraftaki olaylar insanları devamlı olarak pişiriyor. Cahil bir toplum, padişaha çok yaşa padişahım demiş beş yüz altı yüz yıl. Dilekçe verme kültürü yok, milletvekili kültürü yok, senatör yok, üst mahkeme yok, yasama yok, yürütme yok, yargı yok. Bir padişah, karı koca, oğlandan oğlana geçen bir saltanat ve içinde entrikalar ve savaşlar, savaşlar, savaşlar. İnsana yatırım yok, sanata, kültüre, okula, kütüphaneye yatırım yok. Ardından bir büyük mucize, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları. Onların da yarısı, büyük bir çoğunluğu, bazıları onu padişah olacak zannediyor. Kimileri onu halife olacak zannediyor. Yani o kadar bir kırılma noktası ki okudukça okuyasın gelir, okudukça içinde kaybolasın gelir. Şu bizim Osmanlı İmparatorluğundan Cumhuriyete geçişimiz dünyanın en büyük olaylarından bir tane, gezegenin en büyük olaylarından bir tanesi.
Avukat Necdet Çolakoğlu, avukat Yılmaz Suvar, gazeteci, yazar, Yaşar Aksoy döneminde kol başkanlıkları yaptım, yöneticilik yaptım, çalıştım. Yönetim kurulu üyelikleri yaptım. Sonra Yavuz Yokaş ekibi, Ahmet Yıldız ekibi Halkevi'ni bizden aldılar ve arkadan da on iki Eylül geldi, Halkevi söndü. Uzun yıllar Halkevi kurulamadı. Gazi'nin o meşhur Dumlupınar'daki o Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki fotoğrafı ve etrafındaki Türk Cumhuriyetleri, Cumhuriyetlerimiz birer yıldızla temsil edilirdi. Aynı Cumhurbaşkanı forsundaki gibi Halkevimizin logosu oydu. Sonra H ve çatı kondu. H E. Şimdi günümüzde devam ediyor. O güzel insanlar da Ankara Gar faciasında öldürüldü. En değerli kadrolar orada suikast sonucu kurban gitti. Onları da rahmetle, saygıyla anıyorum. Ailelerine başsağlığı dilerim. O üzüntülerin, o yaraların kapanmayacağını gayet iyi biliyorum. Çünkü değerli insanlar gittikten sonra uzun süre o bölge boş kalıyor. Sanatta, kültürde, edebiyatta, heykeltıraşlıkta, bütün güzelliklerde, Ebru'da, rölyefte, hangi plastik sanatlarda, hangi sanatlarda olursa olsun, öyküde, şiirde, romanda, destanda, her şeyde bir kişi gittikten sonra bir kadın yazar, bir kadın şair, bir erkek yönetici, lider, dernek başkanı, kooperatif başkanı, sendika başkanı arkadan toparlanılmıyor. Çok zor toparlanıyor. O katkı, o yaşam, o izler kişiyle ait. Kişiyle. Bazı evlerin kendine özgü kokuları vardı. Babaannemin evi kapıyı açtığın zaman kendine özgü kokardı. Burada Çatalca'da, Sandı'da. Anneannemin asansörde Halil Rıfat Paşa'daki evi kendine ait kokardı. İki ev vardı hayatımda, kokardı. Şimdi iki bin yirmi beş yılındayız. Evler sahibiyiz. Evlerimizin ve akrabalarımızın ve komşularımızın gittiğim evlerde hiçbir koku yok. Eve ait kişilikli, karakterist bir koku yok. Son belki otuz senedir böyle bir eve de hiç denk gelmedim. Hiç, hiç hatırlamıyorum böyle bir evin kokusu olsun. Karakteri, kişiliği olsun. Şimdi burada iki tane güzel konu var.
Bir tanesi gazetecilik olarak bitirişte hep isimleri yazmış. Ee, şey e, gazeteci arkadaşımız, yazar, sayfayı düzenleyen, haber yapan. O dikkatimi çekti. Ben onların soyadlarından bir kişi hariç, Cengiz öğretmenin soyadını unuttum yıllar içerisinde, özür dilerim. Yaşıyorsa uzun ömürler dilerim. Rahmetli olduysa saygıyla, hürmetle anarım. Onun dışındakilerin hepsini kendi belleğimden yazdım yani. Bir de ilginç bir haber var. Önce okuyayım haberi, sonra yorum yapmak isterim. Burada da Çatalca var. Çatalca Esenyurt köyünde bulunan iki ilkokul ile iki daireli öğretmen evinin dört yüz doksan bir nokta dört yüz yetmiş bir nokta sıfır iki lira çevresinde yapımı ilk teminat yirmi üç nokta dört yüz dokuz liradır. Yani daha önce bizim ihalelerimiz şeffaftı. Bütün insanlar bu ihalelere özgürce, huzurlu olarak katılırlardı. Son yirmi beş otuz yılda ihale kanunu üç yüzden fazla değiştirildi diye bazı yerlerde okuyorum. Yani. Aynı bu tarikatlar da böyledir. Hep tarikatları araştırdım. Neden insan tarikata gider? Bir, neden bir din kendi kitabının dışında tarikat üretir? Mezmur var, Davut, İncil var, Tevrat var ve Kur'an-ı Kerim var. Çerçeveler çizilmiş. Alacaksan içinden alacaksın. Niye tarikata gidiyorsun? Demek ki şifreli şeyler var. Ne diyor eskiler? Allengirli. Ondan dolayı tarikat çıkıyor. Yoksa din, kitap, peygamber öğretisi, sünnet hepsi yeter. Yetmiyor. İlla o Gavs Hazretlerine, o peygamber sülalesi diye onlara gidiyorsun. Onlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce ve dört yüz yıl önce bu özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da bazı iç bölgelerde, İç Anadolu'da bilerek, isteyerek böyle dini liderlik kağıtları dağıtıldı. Bu hani Gavs oraya akrabayım, buraya akrabayım kağıtları var ya, bunlar satın alındı. Evet, bunlar satın alındı. Bazı ailelere para karşılığı verildi. O ailelerin o peygamberle, o kitapla, o dinle hiç ilgisi olmasa bile o aileler son dört yüz yılda, beş yüz yılda, üç yüz yılda onun temsilcisi ve lideri oldu. Oysa onların o öğretiyle uzak veya yakın hiçbir ilgisi yok.
Hiçbir ilgisi yok. Onların gösterdiği belgeler belge değil, satın alma, çakma, yapma belgeler. Büyük bir çoğunluğu. Ne diyor Sait Faik Abasıyanık? İnsanı sevmekle başlar her şey. İnsanı sev, yeter. Etiket insanda bir şey yapmaz yani. Etiket. Mimar olmuşsun, mimarlığı doldurmuyorsun. Avukat olmuşsun, avukatlığı doldurmuyorsun. Çoban olmuşsun, çobanlığı doldurmuyorsun. Orköy buradan komşularımızı götürdüğü zaman bazıları yaşıyor. Zor koşullarda dikiş iğnesiyle ve dikiş ipliğiyle rahim dikmeyi öğretti. Dağdasın. Keçi bir zor doğum gerçekleştirdi. Koyun bir kuzulama yaptı. Rahim dışarı çıktı. İnek dağda tek başına. İşte inekler hep dağa giderdi. Böyle şehir tipi, yem tipi e, büyüme yoktu. Ekonomik büyüme dağlardan olurdu. Akşam aldatmak için hayvanı sütünü sağacak kadar bir şey koyar, küspe vardı eskiden. Şimdi yok. Kapçık var, o da yok. Razman vardı, o da yok. Eski yemler zaten ismini de bilen yok yani. Güzelliğe bak, saydıklarımı bilen de yok. O küspeler bazen kamyonla gelirdi, bazen çuvalla gelirdi. Kamyon römork hesabı geldiği zaman duvara böyle yaslandığı zaman yağı kalırdı küspenin. Orada kürekle böyle alıp da leğenlere, kaplara koyup hayvanlara hazırlık yapıp ıslayacaksın ya. Patlasın diye onlar şişer, patlar. Onlar yağları kalırdı. Şimdi küspeler her biri şey gibi, kiremit gibi. Zaten küspeyi bilen de yok. Ben uzun yıllardır küspe hiç görmüyorum. Razman bilen yok, hiç görmüyorum. Kapçık, pamuk kapçık. Bilen yok. Varsa bilen lütfen versin. Hatta ben bu konular için bir gram altın alayım da bazı bilenlere kendim Nedim Yaşar Gürsoy gram altını yaptırayım kuyumcuya. Bildi diye vereyim, hediye edeyim. Geçen gün aklıma geldi. Bunu bir, şimdi para durumum iyi olacak. Böyle bir güzellik yapayım. Bir, bazı kelimeleri Türk dili ve edebiyatı bilen insanlara birer gram altın takayım. Üstünde Nedim Yaşar Gürsoy ödülüdür yazıyor. Kendim vereyim ödülü. Şimdi güzel bir belge. Bu belgenin tarihi on iki sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi. Evet. Ne diyorum bazen? Çekirdekten gazeteciyim. Yazmışım ya. Öyle. Geçerken uğradım. Edebiyatı yok. İzmir Halkevi bünyesinde toplanan genç ve yetenekli amatör futbolcular toplu halde görülüyor. Toplu haldeyiz.
Evet, arkamızda da kale direği var. Sosyal ve kültürel çalışmalarının yanı sıra sportif faaliyetlerde de bulunan İzmir Halkevi, amatör sporun çeşitli dallarına, dallarında halka dönük çalışmalar yapmaya yönelmiştir. Temiz kelimeye bak, nasıl tebrik ederim, gazeteci nasıl temiz yazmış. Aferin. İlk planda bir futbol ve su topu takımı kurmayı amaçlayan Halkevi Spor Kolu, geçtiğimiz haftalar içinde çeşitli genç ve yetenekli amatör futbolcuları bünyesinde toplamıştır. Tertemiz kelimeler. Anlatıma bak. Huzurlu anlatım. Aferin. Ben burada bir şeye dikkatimi çektim. Su topu takımı. Yani biz o zamanki yöneticiler ve üyeler spora, sanata, kültüre, halk evine gönül vermiş arkadaşlar. Su topunu da geliştirmek için e, bir çaba içindeymişiz. O hoşuma gitti. Su topu. Önceki yıllarda su topu çok meşhurdu yani. Şimdi son yıllarda televizyondan da uzak olduğum için ben su topunu görmüyorum ama vardır herhalde yani. İzmir Halkevi futbol takımı ilk maçını geçtiğimiz hafta Dikili Bademli'de yöredeki amatör gençlerle yapmış ve maçı iki sıfır kazanmıştır. Halkevi takımı maça şu on birle çıkmıştır. Y. Deli Orman, Muammer. Nedim. Aydın. Hakan mı? Ne orada çok yıllar içinde yıpranmış gitmiş. Nokta, Mehmet. Nokta, Yaşar. Nokta, Tayfun. Nokta, Cengiz. Nokta, Yurdal. Nokta, Emin. Nokta. Hep nokta. Şimdi ben bu noktaları aldım. Yani yazdım noktaları. Şöyle yazdım. Şimdi noktalara başlayalım. Açılış yapalım bakalım. Bu Yaşar Deli Orman. Değerli arkadaşım. Telefon operatörüdür. Epeydir görmüyorum. Dilerim yaşıyordur. Muammer Karazeybek. Bunun babası bizim Balaban Deresi, Balaban Göleti, Balaban madenlerinin döşeme yolunu yapan insandır. Muammer Karazeybek öldü. Saygıyla anıyorum. Babası da burada döşeme. Döşeme yolu nedir? Ee, taşları getirirsin. E, kömür kamyonları, kömür e, taşıyan at arabaları çok şey olduğu için, ağır yük taşıdığı için taşları böyle yola döşersin. Yani büyük büyük karpuz gibi diyelim onları, büyük taşları döşersin. O yol ne olur? Kış için dirençli olur. Adına da döşeme yol denir. Evet, Nedim Yaşar Gürsoy, Aydın Avcı, Yazar, turizmci, tebrik ediyorum, kutluyorum. Değerli bir arkadaşım, kardeşim. Mehmet Ersoy, belediye meclis üyesi, emekli oldu. Sanayici, beyaz eşyacı, yatırımcı. Onu da saygıyla, hürmetle anıyorum. Yaşar Aksoy yaşıyor, öğretmenim ve Halkevi, İzmir Halkevi Başkanı. Tayfun Türe yaşıyor, değerli arkadaşım, kardeşim. Uzun ömürler dilerim. Cengiz, Cengiz, Cengiz'in soyadını unuttum, özür dilerim. Çünkü çok Cengiz geldi hayatımıza ondan sonraki yıllarda. Artık yanlış isme gitmek istemiyorum, soyada gitmek istemiyorum. Yurdal Mozok, Almanya'dan matbaacı olarak çalıştı ve emekli oldu. Değerli bir matbaacı, bir lider arkadaşımız, kardeşimiz. Emin Baltaş yine emekli oldu. Yatırımcı, akıllı uslu, belediyelere katkı koymuş ve şu anda da zirvede olan bir arkadaşım. Evet, bu bir belge. Bu belgeyi de sosyal medyaya aktardığım için memnunum. Çünkü e, söz uçar, yazı kalır diyor. Bu da bizim mesleğimiz gibi, kağıt gibi. Bu belge de gelecek nesillere aktarılacak olduğu için onun için şanslıyım. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. İyi günler. Sağ olun, var olun. Bütün arkadaşlarıma e, başarılar dilerim. Zaten bütün arkadaşlarım başarılı. Annem derdi ki, Nedim derdi, Nedim. Senin eleştirilmeyecek yanın yok. Her yerin eleştirilir derdi. Ama derdi, bir arkadaş seçiyorsun, arası hiç eleştirilmez derdi. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun.